Bu Hindistan cevizi tozu, süt tozu dolum makinası ve mühürleme makinesi hattı. Vida besleme ve doldurma, yüksek hassasiyet ve kararlı çalışma. Tozu önlemek için dolum vakum cihazı ile çeşitli toz malzemelerin doldurulması için uygundur. Servo kontrollü yapıştırma makinesi, ekipmanın daha güvenli, daha kararlı ve daha akıllı çalışmasını sağlar. Kapatma hızı dakikada otuz üç kutu olarak sabitlenmiştir. Üretim otomatikleştirilmiştir. Toz ürün için ideal paketleme ekipmanıdır.